Arkadaşlar merhaba. Ee, şurayı önceki videolarımda da belirtiyordum. Ee, ilk hali şöyleydi. Şuradaki gibi. O taraf gerçi yapmadık. Şurası gibi siyah ondilinlerle kaplıydı o karşı duvar. Siyah. O siyah görüntü beni her zaman için çok rahatsız ediyordu. O yüzden şöyle bir görüntü verdik buraya. Boyadık burayı. Öncelikle bir sprey boyayla boyamayı denedim. üç dört kutu e, sprey boya gitmesine rağmen hiçbir şekilde e, olmadı. Emiyor çünkü bu boyayı ondilin. O yüzden normal e, duvar boyası, normal plastik boya sürdük buraya. İçine de biraz e, mobilya tutkalı ekledik. Daha e, sağlam olsun diye. Da ardından böyle üst kısımları komple beyaza boyadık. İki kat boya sürdük ona. Tekrar gene bu da ilk katını emmişti. Altını da şöyle şerit şeklinde yaptık. Güzel bir görüntü oldu. Sanki böyle çit varmış gibi bir görüntü. Üstüne de böyle eşim e, şekiller yaptı. Gökyüzü, bulutlar, güneş gibi. Bu şekilde. Yani en azından şurada verandada otururken burada oturduğumuz zaman şöyle karşıya baktığımız zaman daha düzgün bir görüntü oldu. Oldukça güzel bir görüntü oldu. Beyaz renk hakim evimizde şu anda. Orası öyle. Bir de şu dış taraftaki e, çitlerimizi de göstereyim. Bunlar da beyaz. Hep birbirini tamamlamış oldu. E, şurada lastiklerimiz var. E, şeylerin altında ağaçların. İki tane daha getirdim. Şu iki tane boşluğa da koyacağız. Dört tane toplam olacak. Şuralar komple beyaz. Böyle çitler falan komple beyaz oldu. Güzel temiz bir görüntüsü oldu buranın. Şöyle tekrar göstereyim size. Güzel aydınlık oldu yani, çok farklı bir ambiyans oluştu burada. Şöyle. Sizce de güzel olmadı mı?